Yağ yakarken aynı anda kas yapmak. Aslında fitness dünyasında yıllardır tartışılan bir konudan bahsediyorum arkadaşlar. Kimileri bunun mümkün olmadığını söylüyor, kimileri ise mucize bekliyor. Ama gerçek şu ki doğru uygulandığında bu dönem fiziksel dönüşümün en hızlı yaşandığı zamanlardan biri olabilir arkadaşlar. Bu videoda sana sadece kilo vermeyi değil, aynı anda daha sıkı, daha güçlü ve daha dolu şekilde görünmeni sağlayan stratejileri de anlatmaya çalışacağım. İzlediğin diğer videolardan farklı olarak burada bir kalori hesabından veya daha çok kardiyo yap gibi klişe tavsiyelerden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yağ yakıp kas yapmanın sırrı genelde insanların hiç düşünmediği noktaların birleşiminde saklıdır. Kas koruma sinyali, doğru yoğunluk seviyesi, mikro enerji dengesi, kas liflerinin talep ettiği uyaran ve hormonal yanıtın eğitimi gibi detaylar. Kısaca bu video diyet yap, kardiyo ekle gibi basit bir anlatım değil, vücudun yeniden şekillendirme biliminin anlaşılır bir özeti olacak arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim tabii ki. Bu anlattıklarım yıllardır danışmanlık verdiğim yüzlerce kişide uyguladığım yöntemlerin filtreleşmiş hali. Yani burada sadece teoriyi değil, gerçek dünyanın işleyen parçalarını da anlatmaya çalışacağım. Videonun sonunda kendi programını oluştururken hangi adımlara ağırlık vermen gerektiğini çok net bir şekilde göreceksin. Eğer daha profesyonel bir yönlendirme istiyorsan tabii ki kişisel online danışmanlık bilgileri de açıklama kısmında seni bekliyor ya da en güzeli aslında Instagram'dan bana onlar için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki başlamadan önce kanalıma abone olup bir videoyu beğenirsen bana hem destek olursun hem de bu tarz içerikleri kaçırmazsın. Instagram'da da takip ederek günlük antrenmanlarımı ve uyguladığım sistemleri de yakından görebilirsin ki Instagram adresim şu anda aşağıda gözüküyor arkadaşlar. Hazırsanız yağ yakıp kas yaptığın o estetik ve güçlü vücuda giden yolu adım adım sizlere açıklamaya başlayalım dedikten sonra bölüm 1 ile başlıyorum. Yağ yakarken kas yapmak mümkün mü? Gerçek ne diyor arkadaşlar? Bu konuyu konuşurken insanların kafasını karıştıran tek şey aslında şu ve aslında çok basit. Bir yandan yağ kaybetmek için vücudun enerji harcaması gerekiyor. Diğer yandan da kas yapmak için ekstra bir yapı taşı ve uyaran lazım. Yani baktığınızda iki hedef birbirinin zıttı gibi görünüyor. Ama pratikte işler bu kadar siyah ve beyaz değil arkadaşlar. Vücudun çalışma prensibi düşündüğünden çok daha akıllı. Eğer doğru koşulları oluşturursan bir tarafta depolanmış enerjiyi azaltırken diğer tarafta da kas dokusunu güçlendirebiliyor. Buna modern literatürde vücudun yeniden kompozisyonu deniyor. Bu süreçte tartıdaki rakamlarda büyük bir değişme olmasa bile aynaya baktığında fark dramatiktir iyi anlamda. Bel çevresi incelir, kas çizgileri belirlenir, omuz göğüs hattı daha net bir şekilde görünür. Peki kimler bu dönüşümü en hızlı yaşayan grup? Spor geçmişi olan ama ara vermiş kişiler, fazla yağ oranına sahip bireyler, temel hareketleri doğru yapan orta seviye sporcular, beslenme ve antrenmanını aynı anda düzene sokan herkes aslında. Bu gruplarda değişim o kadar hızlı olur ki arkadaşlar, insanlar Kısa sürede ne yaptın diye sormaya başlarlar. Çünkü yağ dokusu azaldıkça kaslar daha görünür hale gelir. Kas gücü arttıkça antrenman kalitesi yükselir ve süreç kendini hızlandıran bir döngüye dönüşür arkadaşlar. Burada altını çizmem gereken bir nokta var ise amaç sadece kilo vermek değil, kilo verirken kaslarını korumak ve mümkünse üzerine koymak. Bu da dengeli bir planlama gerektirir. Ne kadar yersem yiyeyim yeter ki antrenman yapayım mantığı da, aç kalayım ki hızlı yağ yakayım mantığı da burada işe yaramaz arkadaşlar. Bu videonun devamında sana bu ikilemi nasıl lehine çevireceğini, hangi antrenman yoğunluğunda hangi kas sinyalini oluşturduğunu, hangi beslenme dengelerinin yağ yakmayı hızlandırdığını ve hangi küçük ayarların vücudunda büyük değişimler yarattığını göstermeye çalışacağım. Yani kısacası evet, yağ yakarken kas yapmak mümkün ama rastgele yapılan şeylerle değil, doğru bir sistemle mümkün dedikten sonra bölüm 2'ye geçelim arkadaşlar. Kalori dengesi, yağ yakıp kas yapmanın kırılma noktası aslında mikro açık stratejisi. Şunu her yerde duymuşsunuzdur mutlaka. Yağ kaybı konusunda herkesin söylediği ve aslında duyduğu ilk cümle şudur: kalori açığı yaratman lazım. Ama çoğu kişi burada büyük bir hata yapmaktadır arkadaşlar. Çünkü kalori açığı büyüttükçe yağ yakımının hızlanacağını sanıyor. Oysa kalori açığı büyüdükçe kas kaybı riski de aynı oranda artar. Hatta bazen hızlı yağ kaybettiğini düşündüğün dönemde bile gerçekte kas dokusunu eritiyor olabilirsin. Vücudun bir inşaat alanı gibi düşün. Enerji çok fazla kestiğinde vücut inşaatı sürdürmek yerine hayatta kalma moduna geçer. Kas dokusu da gerçekte bir lüks gibi görülür ve enerji tasarrufu için azaltılır. İşte yağ yakarken kas yapamama durumu tam olarak burada ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. İşte bu yüzden en ideal yöntem büyük değil, kontrollü ve mikro bir kalori açığıyla ilerlemek. Peki mikro açık ne demek belki sorabilirsiniz. Çok kısa bir şekilde bundan sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Günlük toplam enerjiden yalnızca 150-300 kalori eksiltmek. Bu kadar küçük bir fark metabolizmayı strese sokmadan yağ yakımını aktive eder. Aynı zamanda kas onarımı ve büyümesi için gerekli sinyallerin çalışmasına izin verir. Peki mikro açığın faydaları nedir? Kas dokusu korunur, hatta gelişimi için alan bırakılır, açlık krizleri olmaz, sürdürülebilir bir süreçtir, performans düşmez, tam tersine enerji seviyeleri daha stabildir, aşırı açlık olmadığı için stres hormonları yükselmez, vücut uzun süreli bir dönüşüme daha kolay adapte olur arkadaşlar. Bu strateji özellikle rekompozisyon dönemlerinde altın değerindedir. Çünkü amacımız kilo vermek değil, vücudu şekillendirmek. Tartıda 1 kilo bile değişmeyebilir ama aynadaki sonuç 3-4 kiloluk fark yaratabilir arkadaşlar. Mikro açığın işe yaraması için tek bir şart var aslında. Ağırlık antrenmanı ve protein tüketimi yeterli olmalı. Antrenman sinyali geldikçe vücut kası korumaya mecbur kalır. Enerji ihtiyacı ise yağ depolarından sağlanır arkadaşlar.
Devam eden bölümlerde bu mekanizmayı daha da güçlendiren iki kritik konuyu konuşacağım. Protein alımı ve antrenman stratejisi. Bu ikisi dengeye oturduğunda yağ yakıp kas yapma süreci gerçekten hız kazanır dedikten sonra bölüm 3'e geçelim. Protein alımı yağ yakarken kas inşa etmenin aslında baktığımızda motor gücü. Yağ yakıp kas yapmak isteyen herkes için protein konusu sadece önemlidir demek yetmez arkadaşlar. Protein bu sürecin tam merkezinde duran anahtar bir yapı taşıdır arkadaşlar. Kaslar her an yıkım ve onarım döngüsünden geçer. Bu sürekli devam eden döngüde vücudun kullanabileceği yeterli amino asit yoksa kas gelişimi durur, hatta geriye doğru gitmeye başlar. Birçok kişi şunu fark etmiyor arkadaşlar. Yağ yakma döneminde protein ihtiyacı hacim döneminden bile daha yüksek olabilir. Çünkü kalori açığında vücut kas korumak için ekstra desteğe ihtiyaç duyar. Yeterli protein olmadığı anda enerji ihtiyacı kas dokusundan karşılanmaya başlar. Ve bu yağ yakarken kas yapma hedefini tamamen sabote eder. Peki ideal miktar ne olmalı? Genel literatür ve pratik deneyim şunu gösteriyor arkadaşlar. Günlük 1.8 ila 2.4 gram bölü kilogram arası bir aralık. Hem kas sentezini maksimumda tutar hem de yağ kaybını hızlandırır. Bu geniş aralığın nedeni herkesin fiziği, yaşı, antrenman yoğunluğu ve hedefinin farklı olmasıdır. Yani bu miktarı kişiye göre uyarlamak gerekir arkadaşlar. Aslında baktığınızda protein alımının bir diğer büyük avantajı da termik etkidir. Vücut proteini sindirirken karbonhidrata veya yağa göre daha fazla enerji harcar. Bu da gün içinde metabolik hızını doğal olarak arttırır. Yani protein sadece kas için değil, aynı zamanda yağ yakım süreci içinde doğrudan bir yakıt düzenleyici gibi çalışır. Bir diğer önemli nokta ise protein sadece miktar değil, zamanlama ve dağılım açısından da kritiktir. Tüm proteini tek bir öğünde toplamak yerine gün içinde dengeli şekilde yaymak kas sentezinin gün boyunca aktif kalmasını sağlar. Bu da kas gelişimini hızlandırır. Peki belki soruyor olabilirsiniz, hangi kaynaklardan protein almalıyız? Arkadaşlar çok basit aslında. Somut ve pratik örnekler vereceğim size. Tavuk, hindi, yağsız kırmızı et, balık çeşitleri, yumurta, whey protein, az yağlı yoğurt ve peynirler bu liste içinde olabilecek ürünler arkadaşlar. Burada amaç listeyi uzatmak değil, günlük hayatta sürdürülebilir, kolay ulaşılabilir kaynaklardan yeterli protein almayı göstermek arkadaşlar. Şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Yeterli protein alımı ile birlikte doğru antrenman uygulandığında hem yağ yakımı hızlanır hem de kaslar daha güçlü sinyaller alır. Bir sonraki bölümde bu sinyallerin nasıl verileceğini, yani antrenmanın bu süreçteki rolünü konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Size anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce dedikten sonra bölüm 4'e geçelim. Antrenman stratejisi, kas sinyali ve kasa sinyal vermenin bilimi diyelim, daha doğru olur aslında. Yağ yakarken aslında kas yapmanın en kritik ayağı antrenmandır arkadaşlar. Ama burada bahsettiğim şey daha çok tekrar, Daha uzun süre spor salonunda kalmak ya da deli gibi kardiyo yapmak kesinlikle değil. Asıl mesele kasın ihtiyaç duyduğu mekanik uyarıyı doğru dozda vermek arkadaşlar. Birçok kişi yağ yakma dönemine girdiğinde otomatik olarak ağırlıkları hafifletiyor, set sürelerini artırıyor veya antrenmanını tamamen yüksek tempoya çeviriyor. Bu kulağa mantıklı gibi dursa da kas açısından bakılınca tam tersi bir tablo çıkıyor ortaya arkadaşlar. Kas kendisini koruması gerektiğini yalnızca yük altında zorlandığında anlar. Ağırlığı çok düşürdüğünde kası geliştiren uyarıyı ortadan kaldırmış olursun. Bu dönemde aslında ihtiyacın olan şey şudur arkadaşlar. Kaldırabileceğin ağırlığı olabildiğince korumak. Eğer hacim döneminde bench press 100 kiloysa yağ yakım sürecinde bunu 70'e düşürmek kası korumaz, sinyali zayıflatır. Ama 85 ile 90 kilo arasında kalırsan vücut hala kasın gerekli olduğunu düşünür ve kas liflerini korur. Burada amaç bir tekrar rekorunu kırmak değil, gücünü mümkün olduğunca sabit tutmak ve kasları düzenli olarak zorlama bölgesine taşımak. Bu hem kas kaybını engeller hem de uygun beslenme ve proteinle birlikte yeni kas gelişimine zemin hazırlar. Peki antrenmanın yapısı nasıl olmalı? Haftada 3-5 gün ağırlık çalışması, yoğunluk yüksek, tekrar sayıları orta seviyede, hareket seçimi temel bileşik egzersizler ağırlıklı arkadaşlar. Progressive overload gibi prensibi hala geçerli. Ancak burada amaç ağırlığı durmaksızın arttırmak değil, performansı korumak ve mümkünse küçük artışlarla ilerlemek. Burada full body veya upper lower gibi sistemler aslında daha verimli. Çünkü kas gruplarını haftada bir kez değil, 2 hatta 3 kez uyarmak yağ yakarken kas sinyallerinin daha canlı kalmasını sağlar. Yoğunluk temel belirleyicidir. Isınma ve hafif setler değil, kasın gerçekten zorlandığı son birkaç tekrar dönüşümü hızlandırır arkadaşlar. Yağ yakarken kas yapamayanların büyük kısmı aslında zayıf antrenman sinyallerinden kaybediyor. Sen ağırlığı koruduğunda kas hem toparlanma hem büyüme sürecine devam ederken yağ depoları enerji olarak daha fazla devreye girer. Bu bileşimin sonucu tek bir kelimeyle özetlenebilir: sıkılaşma. Şimdi puzzle'ın diğer parçasına geçiyoruz. Kardiyonun nasıl kullanılacağı. Çünkü kardiyo yanlış dozda yapıldığında kas sinyalini bastırabilir. Doğru yapıldığında ise yağ kaybını hızlandıran bir turboya dönüşebilir. Ve bölüm 5 diyoruz. Kardiyo. Bu arada kahve makinesi çalışıyor. Bekleyelim biraz. Kardiyo yağ yakımını hızlandıran, kas kaybını önleyen doğru doz. Arkadaşlar kardiyo denince çoğu kişinin aklına tek bir şey geliyor.
Ne kadar çok yaparsam o kadar hızlı yağ yakarım. Ama bu bakış açısı özellikle kas geliştirmeyi hedefleyen biri için tehlikeli olabilir. Çünkü kardiyo yanlış dozda uygulandığında kas dokusuyla rekabete girer. Enerji sistemlerini yararak ağırlık antrenmanlarındaki performansı düşürür. Kas yağ yakarken kas yapmanın mantığı şu: kasları güçlü tutan sinyali koruyacaksın. Yağ yakımını ise destekleyeceksin. Kardiyonun görevi burada ana çalışma değil, yardımcı bir araç rolünde olmalı. Peki bunu nasıl alırız? Arkadaşlar çok basit anlatayım. Öncelikle yüksek tempolu uzun süreli kardiyolar yağ yakımı için sanıldığı kadar gerekli değildir. Hatta aşırı yapıldığında kas liflerinin toparlanma kapasitesini düşürür ve seni daha yorgun hale getirir. Bu da antrenmanda kaldırdığın ağırlıkların azalmasına sebep olur ki bu yağ yakıp kas yapma döneminde istemediğimiz tek şeydir arkadaşlar. Bu süreçte en etkili yöntem düşük yoğunluklu, sürdürülebilir ve toparlanmayı bozmayan kardiyo protokolleridir. Tempolu yürüyüş, incline yürüyüş, hafif bisiklet, nabız düşük orta seviyede tutarak yağ kullanımını optimize eder. Kas dokusuna minimum baskı yapar. Bu yüzden rekompozisyon döneminin ana kardiyosu budur aslında. Sıklık ise haftada 2 maksimum 3 seans yeterlidir. Süre olarak 25 ila 40 dakika aralığı ideal kabul edilir arkadaşlar. Bu sürede hem yağ yakımı için etkili hem de toparlanma için güvenlidir. Bu süreler hem yağ yakımı için etkili hem de toparlanma için güvenlidir arkadaşlar. Antrenman sonrası hafif kardiyo, ağırlık antrenmanından sonra 10-12 dakikalık incline yürüyüş günlük enerji harcamasını artırırken hem kas yorgunluğunu büyütmez. Bu yöntem özellikle bel çevresinde inatçı yağ bulunan kişilerde çok iyi sonuç verir. HIIT'ye dikkat arkadaşlar. HIIT oldukça etkili bir sistemdir. Ancak yoğunluğu çok yüksektir ve toparlama kapasitesini ciddi şekilde etkiler. Bu nedenle yağ yakarken kas yapan biri için haftada bir kez uygulanması yeterlidir. Daha fazlası ağırlık performansını düşürmeye başlar. Aslında bu bölümün en önemli mesajı şu arkadaşlar. Kardiyo bu süreçte ne kadar çok yaparsan o kadar iyi değildir. Doğru dozda yapıldığında mükemmel bir destek olur. Yanlış dozda yapıldığında ise kas inşa sinyali bastırılır. Ve geldik bölüm 6'ya, uyku, stres ve hormon dengesi. Yağ yakıp kas yapmanın görünmeyen mimarı arkadaşlar. Şimdiye kadar aslında beslenme ve antrenman üzerinden ilerledik. Ama işin görünmeyen tarafı en az bunlar kadar güçlü arkadaşlar. Birçok kişi ilk 3 maddeye dikkat ediyor. Fakat uyku kalitesi, stres seviyesi ve hormon dengesi bozuk olduğunda yapılan tüm çalışmaların verimi ciddi şekilde düşmektedir arkadaşlar. Kas gelişimi de yağ yakımı da aslında dışarıda değil uykuda gerçekleşir. Antrenman sonrasında kaslara yük biniyor ama kas liflerinin onarılması, büyümesi ve sistemlerinin yeniden düzenlenmesi uyku sırasında oluyor.
Bunun gerçekleşmesi için vücudun derin uyku evresine geçmesi gerekir arkadaşlar. Peki kalitesiz uyku ne yapar? Arkadaşlar testosteron seviyesini düşürür, kortizolü artırır, performansı zayıflatır, yağ yakımını yavaşlatır, iştahı yükseltir. Yani bütün hedefleri aynı anda baltalar. Peki bunun tam tersinde, yani her gece 7-9 saat kaliteli uyku yağ yakıp kas yapma döneminin turbo tuşudur arkadaşlar. Kaslar daha hızlı toparlanır, güç korunur, antrenman verimi artar. En önemlisi ise hormonlar ideal seviyelerde kalır. Buradaki bir diğer kritik faktör stres yönetimi. Kronik stres kortizolün gün boyunca yüksek kalmasına neden olur. Kortizol uzun süre yüksek olduğunda özellikle karın çevresinde yağ depoları daha dirençli hale gelir. Aynı zamanda kas yıkımına eğilim artar. Yani stres yalnızca zihinsel bir yük değil, doğrudan fiziği etkileyen bir sabotajcıdır arkadaşlar. Bunu düzenlemek için neler yapılabilir? Uyku saatlerini sabitlemek, her gün aynı saatlerde uyuyup uyanmak hormon dengeni otomatik olarak düzenler. Yatmadan önce ekran süresini azaltmak. Telefon ve bilgisayar ışığı uyku hormonunun üretimini düşürdüğü için toparlanmayı bozar. Günlük 10-15 dakikalık stres düşürücü rutinler. Nefes egzersizi, kısa yürüyüş ya da günün sonunda 5 dakikalık zihni boşaltma ritüeli büyük bir fark yaratır. Antrenman ve yaşam stresi arasında denge kurmak. Aşırı stresli dönemlerde antrenman çok fazla zorlamak yerine kontrollü bir yoğunluk seçmek çok daha doğru olur. Sonuç olarak uyku ve stresi düzenli olması hem yağ yakmanın hem de kas yapmanın arkasında çalışan görünmez güçtür. Bu alan düzgün olduğunda vücut adeta tam kapasite modunda çalışır. Doğru sinyallere çok daha hızlı karşılık verir. Bundan sonraki bölümde ise tüm bu faktörleri destekleyen ve dönüşümü hızlandıran supplement stratejisini konuşacağız. Yani tabloyu tamamlayan son parçaya geliyoruz arkadaşlar. Ve geldik bölüm 7'ye, supplementler, sonuçları hızlandıran bilimsel destekler. Aslında baktığımızda supplement konusu spor dünyasında her zaman kafa karıştıran bir alan oldu arkadaşlar. Bir taraf onları mucize gibi görüyor, diğer taraf ise tamamen gereksiz olduğunu düşünüyor. Gerçek ise ikisinin ortasında. Doğru sistem oturduktan sonra supplementler süreci hızlandıran destekleyici araçlardır. Ama tam temelin yerine geçemezler arkadaşlar. Yağ yakıp kas yapma döneminde amacımız enerji seviyesini stabil tutmak, kas sinyalini güçlendirmek ve toparlanmayı hızlandırmak. İşte supplementlerin etkisi tam da burada devreye girer. Peki hangi supplementler arkadaşlar? Kreatinle başlıyoruz. Güç artışının en önemli, en güvenilir kaynağı. Kreatin onlarca yıldır bilimsel olarak test edilmiş en etkili spor takviyelerinden biridir. Yağ yakarken kas yapmak istiyorsan güç seviyeni koruman şart. Kreatin tam da bunu sağlar. Kas içindeki enerji üretimini artırarak ağırlık performansını stabil tutar. Performans korununca kas kaybı riski azalır ve gelişim için alan açılır arkadaşlar. Kısacası yağ yakma döneminde bile kreatin kullanmak kas korunmasının en güçlü desteklerinden biridir. Bir diğeri whey protein, pratik ve hızlı protein tamamlayıcısı.
Günlük protein hedefini sadece yemeklerde tamamlamak bazen zor olabilir ve bu noktada devreye girer ve kas sentezi için gerekli olan amino asitleri hızlı bir şekilde sağlar. Whey mucize değildir ama protein ihtiyacını düzenli karşılamanın en pratik yolu olduğu için vücut kompozisyonu değişiminde büyük bir kolaylık sağlar. Omega 3 iltihabı azaltır, yağ yakımını destekler. Omega 3 sadece sağlık için değil, form süreci için de kritiktir arkadaşlar. Düşük inflamasyon eşittir daha iyi toparlanma. Daha iyi toparlanma eşittir daha güçlü antrenman. Daha güçlü antrenman eşittir daha fazla kas sinyali ve daha yüksek metabolik harcama. Özellikle bel çevresi yağlanmasında olumlu etkiler gösterdiği birçok çalışmada belirtilmiştir arkadaşlar. Kafein performansı anında yükselten basit ama etkili bir destek. Antrenman öncesi 150-250 mg kafein odaklanmayı ve enerjiyi artırarak daha yüksek kaliteli bir antrenman çıkarmanızı sağlar. Burada amaç titremek değil, antrenman sırasında sürdürülebilir bir tempo yaratmak arkadaşlar. Kafein doğru kullanıldığında kalori harcamasını artırır, yoğunluk hissini azaltır, yağ yakımını dolaylı olarak hızlandırır. D vitamini hormonal dengenin sessiz koruyucusu. D vitamini eksikliği yağ yakımı ve kas gelişimi süreçlerini yavaşlatabilir. Uygun seviyelerde olduğunda testosteron dengesi, bağışıklık sistemi ve toparlanma süreci daha sağlıklı ilerler. Bugün sizlerle yağ yakarken aynı anda kas yapmanın gerçekten nasıl mümkün olduğunu adım adım inceledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu süreç ne mucize ne de rastgele bir şans. Her şey doğru planlamanın, doğru sinyalin ve doğru dengenin birleşiminden oluşur arkadaşlar. Kalori dengesini mikro seviyede de ayarladığında, protein gün içinde yayıldığında, ağırlık performansı korunduğunda ve kardiyo doğru dozda eklendiğinde vücut sana çok net bir mesaj verir. Bu kaslara ihtiyacım var, yağ azaltıp daha güçlü hale gelmem lazım. Bu yüzden bu video sadece bir bilgi değil, uygulandığında hayatın boyunca kullanabileceğin bir sistem sundu arkadaşlar. Şimdi sıra aslında sende. Eğer bu yolculuğa kendi vücuduna özel bir programla başlamak istersen kişiye özel beslenme, antrenman, supplement planlamasını birlikte yapabiliriz. Aynı zamanda tabii ki uzman olduğum alan kür planlamasını eğer istersen. Online danışmanlık yapmak için gereken tek şey Instagram'da bana ulaşman arkadaşlar ki Instagram adresim şu anda ekranda. Bana en çok destek olan şey ise arkadaşlar bu videoyu beğenmen, kanalıma abone olman ve her yeni videoyu ilk izleyenlerden olmak için bildirimleri açman. Günlük antrenman ipuçları, eğitim içerikleri ve öğrencilerimin dönüşüm süreçleri için Instagram'da beni mutlaka takip et. Şu anda zaten yine ekranda belki de görebilirsiniz onu. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.